Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Yeni güncellemesinden sonra gelen şeylere bakacağız. Ve mega kutu, büyük kutu ve küçük kutu açacağız. Şuradan da göstereyim size. Elmasımız var, büyük kutu var, savaş kutusu var ve burada da mega kutu var. Onları açacağız. Ama ilk önce Edgar, yani çıkardık demeyeyim de ücretsiz olarak dükkandan aldık. Onu söyleyeyim dedim. Şimdi Edgar'la bir oynayalım. Ondan sonra da kutularımızı açmaya başlayalım ve burada da Bull var. Bull'u da açacağız. Burada. Yani inşallah bir sürü karakter çıkar, ne diyeyim. Bu arada 25 abone olduk. O yüzden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Ve abonelerin devamını bekliyorum. Bu arada devamını bekliyorum demişken Brawl Stars istiyorsanız bu videoya 10 like istiyorum. 10 like gelirse Brawl Stars'ın devamı gelecek. Az önce öldüm. Yani video başlatmadan önce bir kere oynayayım dedim. Öldüm. İkisi arasında kaldım. O yüzden şey, ama artı çok aldık. İyi yani, ilk oynayışlarımıza bakılacak iyi diyebilirim. Şimdi o zaman kutularımızı açmaya başlayalım. İlk önce elmasımızı alalım. Büyük kutumuzu açıyorum. Hop. Üçüncü geldi. Bir çıkmadı. Evet. Savaş kutusunu açıyorum. Ay, bir şey geldi zannettim. <laughs> O kadar yavaş açıldı ki. Mega kutudan bir şey gelir diye düşünüyorum. Savaş kutusunu açıyorum. Yine bir şey geldi zannettim. Yavaş açıldığı için. Hadi bakalım bundan gelir mi? Üçüncü gelmedi. Bence mega kutudan gelir ya. Hadi gelsin artık. Mega kutudan gelir bence. Hop. Bir 6 yazsın hadi. 6 yazdı. Arkadaşlar bir şey gelecek. Bakalım ne gelecek. 3, 2, 1. Ne gelecek çok merak ediyorum. Sizce ne? Şu anda videoyu durdurup yorumlara yazabilirsiniz. Bilmiyorum. Bakıyorum. Carl geldi arkadaşlar. Mükemmel. Carl'ımızı aldık. Birinci savaşçımız çıktı. Şimdi Bull'u alacağız. İlk önce şunu bir alalım. Kime verelim? Edgar'a verelim.
Evet, Edgar'ı da yükselttik. Bull'u alalım ve geldi. İkinci karakterimiz. Görevlerimizi açalım. Görevlerimizi de açtık. Tamamdır. Bakayım dükkana ne geldi? Yeni bir şey gelmiş dükkana. Kostümler ama <laughs> Carl'ın kaptan şeyi. Kaptan şeyi yalnız. Mükemmel. Ve iki tane de savaşçımız geldi. Bu arada bizim bir önceki hesabımız da vardı ama o hesap silindi. O yüzden yeni bir hesap açtık. İlk önce Carl'ı deneyelim. Sonra da Bull deneyelim. Zaten biliyoruz bunları. Ama yine de oynamak istiyorum. Elmas kapmacada oynayacağım. Başlayalım. Sonra da Bull'la oynarız. Sonra da tekrar Edgar'a döneriz. Herkes Edgar almış ya.
Let's uncover the mystery of history.
Bir de defansı yani güzel karakter. Defansı galiba benim bildiğim kadarıyla, değil mi? Öyle destansı mıydı ya? Destansı herhalde.
Calculations are always. No, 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 no!
<laughs> Şunu hemen alıyorum. Ve geçiyorum. Şu an Allah elmaslarım hepsi. Hayır hayır. Öldüm. Şu trenden de yani neden var ki o tren yani? Neden oluyor ki? Beklemek zorunda kalıyoruz. Ne bir şey. Gerçekten çok sinirlendim. Ya öleceğiz ya. Öleceğiz. Öleceğiz dedim, kaybedeceğiz. Allah tamam. Ağlayabilirsiniz şu anda. Ne olur. Evet. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Lütfen lütfen. Heh. Tamam, kaçtım şu an. Tamam, oyun bizde. Ben taşıdım oyunu yalnız. Mükemmel. Ben taşıdım oyunu. Şöyle ultimi de kullanayım. Hiç gerek kalmadı aslında ama. Olsun. Maç bitti ve biz kazandık. Nasıl döndürdüm ama. Yıldız oyuncu da olduk. Tamamdır. Görevlerimiz de varmış bir sürü. 440 almışız ya. Ben de 400 zannettim. Ha, yeni etkinlikler de geldi. Onları da alalım. Boss savaşı oynasak mı? Evet arkadaşlar, şimdi Bull'la oynamaya başlayacağız. Ay sesime ne oldu benim? <clears throat> Oyunun sesini kısayım da benim sesim olsun. Evet, şimdi Bull'la da oynayalım. Bu sefer çift mi oynasın? Bence savaş topu oynayalım. Evet arkadaşlar, Bull'la savaş topu oynamaya karar verdim. Evet, gol attık.
Yeneceğiz ya, yeneceğiz. Ben İnternet niye çekmiyor acaba? Bilmiyorum. Burada baştan söylemeyi unuttum. Yanımda kardeşim Talha da var. O da var. Evet, onunla bu videoyu çekiyorum. O izliyor. Ben oynuyorum. Şöyle bir gidelim. <laughs> Uzaktan oynamaya çalışan ben. Ya öldük ya. Hep ölüyoruz zaten. Bir şey değişmiyor yani. Hadi gol atın. Yeah, maç bitti ve biz kazandık. Tabii ki de biz kazanacağız yani. Ve yıldız oyuncu Edgar'mış. Kazandık herhalde. Evet, kazandık. Şimdi bence bir turda Edgar'la oynayalım. Sonra videomuzu bitirelim. Zaten konumuz Edgar. Şunu yükseltelim. Savaşçılara bakalım. Burada yeni savaşçılar gelmiş. Zaten biliyorsunuzdur da ben yine de söyleyeyim. Kim gelmiş? Bir sürü savaşçı var ya. Byron gelmiş. Destek. Gizemli. Sonra bir de Lou gelmiş. Ha, çok tatlı. Ben bunu denememiştim. Deneyelim o zaman. Merak ediyorum nasıl atıyor acaba. Anahtar, dur. Anahtar mı atıyor gerçekten? Anahtar atıyor. Ama internet çekmiyor. Bir saniye. Gerçekten anahtar mı atıyor? Başka bir şey mi? Ultisine bakalım. Böyle bir şey atıyor, döndürüyor sanırım. Ha, kar topu atıyor. Kar toplu anahtarlı bir şey. Anlamadım ama olsun. O zaman bir turda Edgar'la oynayalım. Sonra da videomuzu bitirelim. Yine savaş topu oynuyoruz. Çift hesaplaşma açacağım. Yanlışlıkla savaş topunu açmışım. Bir dakika, bir gol gördük. Mükemmel. Ben içimde ve evet, doğru söylüyormuşum. Şimdi gidelim. Şöyle bana hiç zarar vermeden şu golümüzü atalım. Ya öf. Atamadık. Atamadık, atamadık, atamadık. Geliyorlar. Hey hey hey. Yine topu aldım. Vallahi öldürdük bu sefer de. Heh. Tamamdır, top bende. Hayır.
Yanlış ya. Ya. Ah yeter. Kimse atamadı daha şu an. Ve yine kazandık. Mükemmel. Yenilme animasyonunu gösterecektim de. O zaman hemen yenilme konuşamıyorum. O zaman yenilme animasyonunu görelim. Evet arkadaşlar, hemen şu beni alabilsin görelim. Yenilme animasyonu yok. Konuşamıyorum animasyon. Aa, atkısı kafasına vuruyor. Bu mudur yani? Tamam, güzelmiş, beğendim. Yenilme animasyonunu zaten biliyorsunuz, lobideki animasyonu. Yani şu lobideki. Bence gayet güzel bir video oldu. Ben beğendim yani. Mega kutu açtık. İçinden karakter çıktı. 199 kalmış Brawl Pass'ta. O zaman şu büyük kutuyu da mı açsak ya? Değil mi? Aynen. Şu büyük kutuyu da açalım o zaman. Ne çıkacak merak ediyorum. Belki yine karakter çıkar. Arkadaşlar Edgar'ın ultisi kendiliğinden doluyor. Şey gibi, Darryl sanırım, Darryl gibi kendiliğinden doluyor. Yani vurunca da işliyor ama Allah ya ama kazandık. Hesaplaşma. Tamamdır. Hesaplaşma. Oo, iki tane vermiş. Allah'ım ne olur.
Wow, you are so
Kaybettik. Olsun olsun olsun. Şimdi o büyük kutudaki şeye bakacağız. Bakalım ne çıkacak. Merak ediyorum. 56 tane.
Back on the grind.
Bakalım ne çıkacak. İnşallah bir şey çıkar. Ama bence çıkar ya, çıkar. Hadi. Hızlıca açtım ama çıkacak bu sefer. Oo, 3 yazdı ya. Çıkmadı maalesef. Neyse arkadaşlar, umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer Brawl Stars'ın devamını istiyorsanız da bu video 10 like bekliyorum. Gelirse devamı gelecek. Hepinize çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Ne yapıyorsun?